Herkese merhaba, ben Cem Gündoğan. Bugün sizlerle birlikte bir sosyal deney gerçekleştireceğiz. Deneyimizin konusu bu yaşça genç olan satrançlarımızın, yeni başlayan, satrancı yeni başlayan sporcularımızın aşırı hırslı bir şekilde, yıpratıcı hırslı bir şekilde geliştirmesiyle, yetiştirilmesiyle alakalı bir deney olacak. Bu konuyu çok önemsiyorum. O yüzden dikkatli bir şekilde izlerseniz çok sevinirim. Hazırsanız deneyimize başlayalım. Deneyimiz bir Facebook grubunda paylaşılan bir gönderi üzerinden oluşacak. Öncelikle işte Facebook'taki bir satranç grubunda herhangi bir arkadaşın, bu arkadaşı kesinlikle tanımıyorum, denk geldi. Yazdığı bir gönderi üzerine ben bu deneyi başlama kararı verdim. Deney uzun süredir aklımda vardı. Ama bu arkadaşın gönderisi tesadüf oldu. Ben de bu gönderi vesilesiyle başlayayım dedim. Arkadaşımız sizin ne kadar U K D'niz var? Benim bin yüz kırk altı gibi bir şey yazmış. Öncelikle değinmek istediğim ilk konu, konunun kesinlikle bu arkadaş üzerinden gidilmemesi gerektiği. Yani bu birçok e, sporcuda var ve bu satranç camiamızın, yani senin, benim, onun değil, hepimizin ortak bir sorunu ve bu sorunu beraber çözmeliyiz. E, soruna devam edersek, işte bu arkadaş sormuş sizin ne kadar işte U K D'niz var falan filan, benim bin yüz kırk altı diye. Ben deneyi başlatmak adına bir yorum yazdım. Hafif de bir esprili bir yorum. Dedim benim bin otuz yedi, hedefim bin iki yüz dedim. Senin hedef neresi falan filan dedim. E, bakıyorum işte Mert Trak diye bir arkadaş yazmış. Bu da e, Boğaziçi Üniversitesi'nden bir arkadaş. O da sanırım e, görmüş ve bildirim ekranından aldı büyük ihtimalle. Trollemek istemiş sanırım e, buradaki e, gönderiyi. E, çünkü herhangi bir plan program falan yoktu. Büyük ihtimalle bildirimlerden görüp yazmış. İşte sonra ben Mert'e cevap vermişim işte özel ders alıyor musun, gel maç yapalım falan, ben ilkokul ikincisiyim, madalyalarım var falan filan yazdım Mert'e. Kendi aramızda e, devam ediyoruz konuşmaya. O da işte evet kardeşim benim hocam bin dört yüz dünya şampiyonluğuna oynuyor gibi bir şey yazmış. Bu konuşma böyle devam ederken e, gitgide başka insanlar da yayılmaya başladı e, konuşma. Ben ve ben gözlemlemeye çekildim. İşte birileri daha eklendi. İşte ben dedi okul üçüncüsüyüm, ben işte bilmem ne ikincisiyim, ben birincisiyim, şuyum buyum. Bu şekilde devam etti. İşte bu arkadaşımız tekrar yazmış. İşte e, bin dört yüz puan ile dünya şampiyonluğuna oynayamaz ufak at yazmış. E, büyük ihtimalle tabii e, ciddi e, zannetmiş yorumu. E, zannedebilir. Bunda sorun yok. Yorumlar devam etmiş. Yeni kişiler eklenmiş. Osman Arı demiş e, adamın iki bin üstü U K D'si var. İşte sizinle şaka yapıyor. İşte profiline bak bari falan demiş böyle. E, o da katılmış e, yorumlara.
İşte Semihcan kardeşimiz devam etmiş yorumlara. İşte dünya şampiyonları işte bin yedi yüz U K D üzerinden başlıyor demiş. E, bu şekilde devam etmiş. Yeni yeni kişiler eklenmiş e, yorumlara. E, gördüğünüz gibi Deniz Özen eklenmiş. Sanıyorum bu e, Deniz'de bir iki bin üç yüz elo civarı bir elo'ya sahip bir arkadaşımız. İşte Semihcan abi ben de inter- international turnuvalara katılmak istiyorum. Beni de alır mısın diye bir şey yazmış. Sanırım bu arkadaşlar da hepsi e, işte gönderideki eğlenceye katılmak istemişler. E, tabii burada yorumlar gelmeye devam ediyor. İşte kardeşim kale ör önüne kimse geçemez zaten. Yani bu şekilde hem troll içerikli esprili yorumlar gelmeye devam ediyor ama burada dikkat çekmemiz gereken aslında başka bir olay var. Yani bu gönderi üzerinden bay-, anlatıyor olsam da dikkat çekmemiz gereken olay bizim kardeşlerimize, işte yakınlarımıza, çocuklarımıza, öğrencilerimize bu sporu anlatırken onları çok hırslı yapacak şekilde onlara anlatmamız. Asıl sorunumuzun kaynağı bu. Sporun mantığına inersek spor zaten temelinde dostluğa dayanır. Yani spor temelinde dostluğa dayanır, sevgiye, barışa dayanır. Ee, normal şartlar altında rekabete dayanır. Ama biz bu rekabeti alır, yıpratıcı bir hırsa dönüştürürsek çocuklarımıza, çevremize, ülkemize ve dünyaya zarar vermiş oluruz. Yani özellikle son zamanlarda gitgide artan bu küçükler üzerinden, sporcular üzerinden e, yapılan rekabetler, lütfen e, e, yanlış anlaşılmasın, ama bu sporcular üzerinden yapılan rekabetler çocuklar üzerinde gerçekten yıpratıcı bir baskıya, hırsa neden oluyor. Ve biz e, satranç camiası olarak e, bu sorunu çözmemiz gerekiyor. Yani bu hepimizin sorunu. Dediğim gibi senin, benim, onun, yan taraftaki komşunun sorunu değil. Bu hepimizin ortak sorunu. Biz sporu, sevgiyi, dostluğu, kardeşliği bilen, centilmen şekilde yarışan sporcular yetişmeliyiz. Bizim birinci görevimiz bu. Centilmen bir şekilde yarışan sporcular yetiştirmek. Sonrasında tabii ki satranç bilgimiz, çalışmamız, gücümüz değişebilir. O yüzden ben hani bu işte belli yaşa ermeden e, hani tam böyle karakteri oturmamış bir şekilde böyle yazılan yorumlara ya da çocukların yaptığı şeyleri hani pek e, işte direkt yani yargılı davranmak istemiyorum. Sonuçta belli bir yaş öncesinde bu tarz şeyler yapılabiliyor. Çocuğun kesinlikle bir suçu olduğunu düşünmüyorum bu arada. Onun çevresi ya da yetiştirme tarzından kaynaklandığını düşünüyorum. Zaten sonrasında e, araştırarak, öğrenerek yaptığı şeylerin doğru ya da yanlış olduğunu zaten çocuklar ayırt edebiliyor. Ama bunun öncesinde ilk eğitimi verirken bizim dediğim gibi kesinlikle centilmen sporcular yetiştirmemiz gerekiyor. Ee, özellikle bu konuda velilerden çok ciddi yardımlar e, talep ediyorum. E, tabii ki herkes madalya e, kazanmak istiyor. Herkes kendi çocuğu bir yerlere gelsin istiyor. Bu çok doğal. Ama bunu şu şekilde yapmayalım. Hani işte o kazanmasın, o yapmasın diye değil.
Kim iyiyse, kim daha fazla emek verdiyse o kazansın. Maç sonlarında işte bazı, görüyorum bazı çocuklar kendini yerlere atıyor, ağlıyor, üzülüyor, işte dünyanın sonuymuş gibi davranıyor. Özellikle yine kusura bakmayın ama bazı veliler tarafından gerçekten çocuklar üzerine çok ciddi baskılar oluşturuluyor. İşte nasıl kaybedersin oğlum, inanamıyorum, salak mısın kızım, şu bu. Özellikle son yapılan, Antalya'da yapılan Türkiye Küçükler ve Yıldızlar Şampiyonası'ndaydım. Hem bülten ekibine gitmiştim, hem çocukların notasyonuna bakıyordum. Hem de çaktırmadan aslında her gün gözlem yapıyordum. E, nereye doğru evriliyor bu satranç camiası, çocuklar e, nasıl yetiştiriliyor? Bunun üzerine gözlem yaptım. Her yaptığım gözlemde yani çok e, ne yazık ki hoş olmayan manzaralarla karşılaştım. İşte bazı hocalarımız var, bazı velilerimiz var. Aynı şekilde çocukla işte e, iletişim kurmak yerine, onun anlamak yerine çocuğu işte ne yazık ki çok ne yazık ki üzülerek söylüyorum, hani onu e, kırmayı, aşağılamayı tercih ediyorlar. Tabii ki kendi hırsları olabilir, kendi istekleri olabilir ama lütfen kendi hırslarımızı çocuklar üzerinden e, yarıştırmayalım. Yani bunu bir hani satranç sporcusu olarak görün. Bir satranç sporcusu olarak bunu e, rica ediyorum. Ve aynı şekilde buna eğitmenlere de seslenmek istiyorum. Lütfen. E, tabii ki rekabet tatlı bir şeydir, güzel bir şeydir. Herkes madalya kupa kazanmak ister. Bunlara tamamen katılıyorum. Ama lütfen çocukları yarıştırırken yıpratıcı bir e, rekabet, yıpratıcı bir hırs çocuğa enjekte etmeyelim. Yani hırsın yıpratıcı hali gerçekten çok zararlı. Hem çocuklarımız için zararlı, hem yaptığımız spor ve camiamız için de zararlı. Hırslarımız uğruna neler neler kaybediyoruz farkında bile değiliz. Bu konuya lütfen dikkat çekelim. E, bu sosyal deney içinde bu e, arkadaştan e, ben izin aldım yayınlayabilmek için. Kendisine tekrardan e, özür diliyorum. E, umarım hakkını helal etmiştir. E, ama bu deneyi öncesinde söyleseydim eğer çocuklara ya da bu yorum yazan başkalarına bu deney bu şekilde olmayacaktı. O yüzden e, deneyin sağlam bir şekilde, objektif bir şekilde gerçekleştirilmesi için kimseye söylemedim. E, yorumu yazıp uzaktan izlemeyi tercih ettim. E, son olarak dediğim gibi söylemek istediğim şey, e, çocuklarımızın eğitiminde onları anlamaya çalışalım. Onlara yıpratıcı bir şekilde hırsı vermeyelim. Zaten çocuklar kaybede kaybede, bakın tekrar söylüyorum. Kaybede kaybede, yenile yenile bu oyunu öğrenecektir. Satrançta ilerleyecektir. Spor kültürünü benimseyecektir ve bu kültürü yaymak için çalışacaktır, çaba gösterecektir ve daha çok emek harcayanın bir yerlere geldiğini içselleştirdiği anda içindeki o yıpratıcı hırs kaybolacaktır. Bizim üstünde durmamız gereken şey sadece emeğin bir yerlere gelebileceği. Başka bir şey değil.
Satranç Gönüllüleri Birlikteliği'nin kurduğu bir cümle var. Çok seviyorum. Yeni kuruldu bu arada bu örgüt, dernekleşecekler sanırım. Buradan da onlara selam gönderelim. Diyorlar ki her şey çocuklarımız için diyor. Diyorlar. Gerçekten de bu sporu korumak istiyorsak, e, iyi sporcular yetiştirmek istiyorsak bize çok görev düşüyor. Velilere, işte abilere, ablalara, eğitmenlere çok görev düşüyor. Tekrar tekrar rica ediyorum, lütfen, lütfen başarı uğruna, bakın başarı uğruna sporun temel felsefesinden uzaklaşarak çocuklara yıpratıcı hırsı enjekte etmeyelim. Lütfen bunu yapmayalım. Hoşça kalın.